Düşündüğüm şey mi yoksa?
Olacağını anladın değil mi Ferit? Böyle kendi hayatlarımız olsun, randevulara çıkalım. Olmuyor değil mi?
Günaydın. Orhan hiç oturma. Şirkette işimiz var.
Aa, artık günaydın yok fakat güno.
Yürü!
O gün geldi.
Hayır, hayır Ferit olmaz. Yok, hayır, yok. İlla böyle cebinde olacağım.
Ben sen olmuşum kızım.
Günaydın. Orhan hiç oturma. Şirkette işimiz var.
Aa, artık günaydın yok fakat güno.
Seyran, hemen böyle yelkenlerini suya indirmek yok, hayır.
Fakat
Ben seni böyle yaşarken ikimizin parçasını nasıl yaşarım sence, düşündün mü hiç?
Bu yüzük bizim ailemizin A yüzüğü.
Ben de nasıl istiyorum var ya.